Bazen karanlıkta kalmamız gerekiyor ki ışıklar açıldığında aydınlığın ne demek olduğunu bilelim. Güzel, mutlu günler için evden çıkma, kendini karantinaya al.
Sağlık çalışanlarımızın üzerinde zaten koca bir yük var. Biz neden bu yükü daha fazla ağırlaştıralım ki? Eğer sen de sağlık çalışanlarının yükünü bir nebze de olsa azaltmak istiyorsan lütfen evde kal Türkiye. Biliyorum, evde çok sıkıldınız. Ama bunlar sizin sağlığınız için. Sağlığınız için biraz daha evde kalın, biraz daha gayret edelim. Bugünler elbet bir gün geçecek. Bu hastalığın bir tedavisi mutlaka bulunacak. Sizleri çok seviyorum.
Bizim evde kalmamamızı, derslerimizden geri kalmamamızı istiyorsanız eğer lütfen yukarıdaki kutucuklara dikkat edelim. Dışarıya çıkmamamız gerekiyor ama eğer dışarıya çıkarsak da maske kullanmamız gerekiyor. Ellerimizi bol bol sabunlu sularla 20 saniye boyunca temizlememiz gerekiyor. Dengeli beslenmemiz gerekiyor ve sağlıklı beslenmemiz gerekiyor. Tek kullanım peçeteler kullanmamız gerekiyor. Dezenfektanlar yoksa dezenfektanımız kolonyalarla ellerimizi sık sık temizlememiz gerekiyor.
Ülkecek geçirdiğimiz bu zor günlerde koronavirüs ile mücadele için evde kal Türkiye.
Hayatta kalmak için evde kal Türkiye'm. Hayat eve sığar.
Karanlıkta kalmak gerekiyor ki ışıklar açıldığında aydınlığın ne demek olduğunu anlayabilelim. Güzel, mutlu yarınlar için evden çıkma, kendini karantinaya al.
Şu yukarıdaki kelime bugünlerde hepimize çok zor gelebilir. Ama aslında içinde birçok anlam barındıran bu kelime belki de bizi hayatta tutacak tek şey. Lütfen ülkemiz için, bizim için ve sağlığın için evde kal.
Şunu bilmeliyiz ki gecenin en soğuk olduğu an güneş doğmadan hemen öncedir. Bu karanlık günleri bir gün geride bırakacağız. Onun için evde kal, sağlıklı kal Türkiye.